İkinci yarı öncesinde kamp çalışmalarına kendi tesislerinde başlayan ve yenileme yapan Nevşehir Belediyespor, bugün yapmış olduğu antrenmanla Antalya kampına başladı. Teknik direktör Özgür Zengin yönetiminde ikinci yarıya hazırlanan Kırmızı Beyazlılar sezonun ikinci yarısına iyi bir hazırlık yapmak için kısa süreli bir kamp süreci geçirerek ikinci yarı öncesinde kampını Antalya'da devam edecek olan Kırmızı Beyazlı ekip genellikle üst liglerde takımlarında bulunduğu bölgede 5 hazırlık maçı yapma şansı bulacak.
Evet, Nevşehir kampında daha çok fiziksel yüklenmeler yaptık. Burada da yine taktik çalışmalar ve hazırlık maçlarıyla devam eden ikinci etapındayız. Burası 11 gün sürecek ve 4 tane hazırlık maçı yapacağız burada. En iyi şekilde ikinci yarıya hazırlanmak istiyoruz. Kadromuzda bir revizyona gitmek zorunda kaldık. Bu revizyonda 28 kişilik bir kadro vardı geldiğimizde. Ve bu 28 kişilik kadronun içerisinde 5 gün sabah akşam yaklaşık 10 antrenman yaptıktan sonra orada oynamayan oyuncularla ilgili bir değerlendirme yaptık ve bu değerlendirmede de ikinci yarıya aramızda olamayacak arkadaşlarımızı tespit ettik. Yönetim kurulu onayla beraber de dün onlara bunu tebliğ ettik. Şu anda burada 18 oyuncu olarak devam ediyoruz. Tabii ki aramıza katılan arkadaşlarımız olacak. Eksik yerlerimizi belirledik. Yönetim kurulumuzla beraber harıl harıl çalışıyoruz bunun üzerinde. Devre arası transferi çok kolay bir transfer değil. Zor bir transfer. Çünkü hedefimizde şöyle bir şey var. Hedefte eksik yerlere nokta transferler yapmakla ilgili bir politika izliyoruz. Dolayısıyla da oynamayan oyunculardan daha ziyade kulüplerinde başarılı bir ilk yarı geçirmiş ve bize katkısı faydası olacak oyunculara yöneliyoruz. Çok oyuncu alma taraftarı değilim ama gelen oyuncuların bize katkı sağlamasını istiyorum. O yüzden de şu anda yaklaşık 4 oyuncuyla hemen hemen bitirmek üzereyiz. Pazartesi, salı ya da sonraki günlerde açıklanıp aramıza katılacaklar. Daha sonra da hazırlık maçlarıyla beraber eğer aksayan yönlerimizle ilgili bir değerlendirme yapacağız. İkinci hazırlık maçından sonra yine başkanımız ve yönetimimizle beraber. Belki yine ayrılan ya da aramıza katılan arkadaşlarla ilgili yeni bir değerlendirme yapacağız. Şimdilik durum bu.
Peki hocam, buradan son olarak Nevşehir Belediyespor taraftarına neler söyleyeceksiniz?
Nevşehir Belediyespor taraftarına söyleyeceğim şu, burası bir marka şehir. Nevşehirspor'da bu liglerde olmaması gereken bir takım. Biz de hedefimiz öncelikle aradaki 7 puanlık farkı kapatmak ve playoff'un sürecinin içerisine girmek. O yüzden lige iyi başlamak istiyoruz. Yani her maç bir kere galibiyet parolasıyla gireceğiz. Koşan, coşkulu ve futbolun bütün pozitif yönlerini oynamaya çalışan bir takım haline gelecek. Kesinlikle ve kesinlikle rakibi kabullenen bir pozisyondan benim tarzım değil zaten. O yüzden de her maça bir final maçıyla çıkacağız. İlk maçımız Fatsa maçı bizim için playoff maçının final maçı gibi hazırlanıyoruz. Öyle çıkacağız maça.
Şu anda öncelik sırasını belirleyecek olursak aslında her maç 3 puan. Dolayısıyla da her maç final ve aradaki puan farkını 3 puanlık sisteme seri galibiyete yakalayabilirsek o seri galibiyetlerle kapatıp ilk hedefimiz playoff. Şu anda o hedefe odaklandık. O hedefe gideceğiz.